Bu yana e, hazırlıklara devam ediyoruz. E, Ankara, Erzurum, tekrar Kızılcahamam'a geldik. Bir, bir aylık süreyi bir değerlendirebilir miyiz?
Ee, ya bir aylık süre <clears throat> bizim için iyi bir süre. Biz birazcık da erken başladık. İşte ufak tefek testlerimiz vardı, hastane işlerimiz vardı. Onları bitirdik. Onun haricinde Erzurum'da sadece yükleme amaçlı çalıştık. Burada da onun e, bir nebze devamını yapıyoruz. E, yüklemenin ufak bir devamıyla oyunsal formata girdik. E, ufak ufak çünkü yaklaşık <clears throat> e, bir aydan daha bir süre kaldı. E, yavaş yavaş e, hazırlanmaya çalışıyoruz. İyi çalışıyor çocuklar. E, hemen hemen takımımızı da oluşturduk diyebiliriz. E, bundan sonrası bize kalmış ve oyuncu arkadaşlarımıza kalmış.
Duydun mu abi hocayla röportajını?
E, yapacağımız çalışmalarla inşallah takımımızı e, lig başlayana kadar en hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Tek derdimiz bu.
E, dört maç, bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet. Sonuçları nasıl değerlendirirsiniz hocam? Hazırlık maçlarını, evet.
Hazırlık maçları. Hazırlık maçları ben e, yani oldum olası çok fazla önemsemiyorum. Çünkü hazırlık maçlarına sadece maç gözüyle bakarsak hazırlık maçlarında bir sıkıntı yaşarız. Biz o şekilde değerlendirmiyoruz. Biz bunu da bir idman periyotlaması halinde değerlendiriyoruz. Dolayısıyla maçın skoru bizim için çok önemli değil. Maçta bizim istedik, istediğimiz pozisyonları görebiliyorsak e, skor şu anda bizim için önemli değil. E, skorlar bize ligde önemli. İnşallah ligde o skorları yakalarız.
E, on transfer var. Bugün de yeni bir transfer var hocam.
Evet.
E, transferler takıma uyum sağladı mı sizce bu sürede?
Şu ana kadar sağladığı e, çok iyi bir takım birlikteliğimiz var. Çok iyi bir arkadaşlığımız var her şeyden önemlisi. Bunu oluşturabildik çok şükür kısa zamanda. Çok zordur diğer takımlarda ama arkadaşlarımızın gayretiyle hem eskilerin hem yenilerin şu anda belli bir kıvama geldik. E, takım olma yolunda e, belli adımlar attık. Arkadaşlığımız üst seviyede, e, <clears throat> çalışmalarımız üst seviyede. Dolayısıyla takım olmak üzereyiz diyebiliyorum şu anda.
Ankaragücü taraftarına bir mesaj verebilir miyiz hocam? E, çünkü beklentiler büyük.
Ya bizim de beklentilerimiz var ama bu beklentiler, biz sadece şu anda şuna odaklandık. Taraftarımızın istediği, arzuladığı bir takımı sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim de düşüncelerimiz aynı. Biz de aynı şekilde bir takım istiyoruz ama o yolda ilerliyoruz. Benim tek şu anda istediğim sadece kendi taraftarıma değil, herkese göze hoş gelen, futbol oynayan, mücadelesini de üst seviyeye çıkartan bir ekip oluşturmak. Ha, o ekibi oluşturduktan sonraki başarı, başarısızlık oranı ne olur?
Fotoğraf da çok fotoğraf da çok kilolu gözüküyordu ya.
Onu şimdi konuşmak zor. Onu lig başladıktan sonra konuşuruz.
Öyle değilmiş sayfada.
Ama şu anda istediğimiz, oluşturmaya çalıştığımız şey ne oynadığını bilen, e, agresif bir takım hüviyetine bürünebilmek. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.